Selamlar. Bugün çiçekli bir motif yapıyoruz. Örgüyle, tığ işiyle biraz olsun haşır neşir olan bir insansanız illaki karşınıza çıkmıştır. Bu sıralar bayağı bir popüler. 3 renk ip seçiyoruz. Ben bebek ipleri seçtim. Markaları karışık, tam bilmiyorum, etiketleri yok. İplerimize uygun tığımız var. Herhangi bir kriterimiz yok. Sadece ipimizin kalınlığına uygun olsun. Ben 3 milim seçtim. Makasımız var. Hazırsak hemen başlayalım. Yalnız baştan söyleyelim. İlk defa bir motif yapıyorsanız bu zor bir, yani oyalayıcı bir model. Henüz tığ işi bilmiyorsanız bunu yapmanızı önermiyorum. Önce daha basit motiflerden başlayabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Tomurcuk kısmıyla yapmaya başlıyoruz. Çiçeğimizin tomurcuğu olarak düşünebilirsiniz. Sihirli halkamı yaptım. Tığımı aldım ve sihirli halkamı kapatıyorum. Halkamın içine 7 tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle bir normal bildiğiniz düz sık iğne yani. 2 3 4, halkamızı biraz kapatalım. 5 6 ve 7. Halkamı kapatıyorum. İlk sık iğneme batıp ipimizi çekip ilmek kaydırıyoruz. Halkamızı da iyice sıkalım. Hemen 3 zincir. 1 2 3. İlmek kaydırma yaptığımız ilmeğe tekrar batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım ipimi, yan ilmeğime geçiyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani her ilmeğimize ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplamda 16 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Sıramın sonuna geldim. Hemen şurada yaptığım ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmek kaydırıp bir tane de zincir çekerek sarı ipimi kesiyorum. Çiçeğimizin yaprakları için seçtiğimiz rengimizi alıyoruz. Burada herhangi bir ilmeğe batarak turuncu ipimle şöyle bir halka oluşturuyorum. Küçük tığımı içinden geçirip ipi arasından çektim. Böyle bir ilmek oluşturmuş oldum. Hemen şu küçük ipimi de alayım arada.
Turuncu ipimizi çekiyoruz. Bu sarı ipimizi de arkadan yürütelim ki kaybolsun o da. Hemen burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi aldım, aynı yere tekrar batıyorum. Bir tane ikili trabzan doladım. Tekrar aynı ilmeğime battım. Bir ikili trabzan daha, yani bir ilmeğimde 3 tane ikili trabzanım olmuş oldu. Bu ilk zincirlerimi de trabzandan sayıyorum. Hemen bir zincir çekip bir tane ilmeği örmeden atlıyorum. İkinci ilmeğe batıyorum, sıradaki ikinci ilmeğime. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapacağım. Arkada iplerimi yürütüyorum gördüğünüz gibi. Bir zincir. Yine bir ilmek atlıyorum. Sıradan ikinci ilmeğime batıyorum. Oraya da 3 tane ikili trabzan. Bunları çiçeğimizin yaprağı olarak kabul edersek 8 tane yaprağımız olacak. Sıra sonuna kadar anlattığım şekilde devam ediyoruz. Şimdi 8 yaprağımı tamamladım. Bir tane zincirimi de yaptım. Bu baştaki ilmeğimizin tepesine batıp ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekerek bu turuncu ipimi bekletiyorum. Çerçeve rengimi alacağım hemen. Evet, şimdi çerçeve rengimi aldım. Şöyle bir halka oluşturuyorum. İçinden çektim, ilmeğimi oluşturdum gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir tur ipime doluyorum tığımı. Ve şurada motifimizde atladığımız sarı ilmeklerin herhangi birine batarak mavi ipimi çekiyorum. Ve trabzan örer gibi ilk iki ilmeği örüp bekletiyorum. Daha sonra ikinci hareketimi yapmadan tığımı şu turuncunun altından geçirip mavi ipimi çekiyorum. Ve ikinci hareket olarak bu 3 tane ipimi aynı anda çekiyorum. 4 zincir. Tekrar edelim. İpimi dolayıp bu sarı boşluğuma batıyorum. Çektim. İkili trabzanın ilk hareketini yapıyorum. 2 tane ilmeğimi örüyorum. Dolamadan bu turuncunun altından çekip mavi ipimi alıyorum. 3 ilmeği aynı anda örüyorum. Gördüğünüz gibi ikili trabzanımı yapmış oldum turuncuya bağlayarak. 4 zincir.
İpimi doladım. Sarı atladığım ilmeğe battım. Çektim. Trabzanımın ilk hareketini yapıyorum. İkinci hareketi için turuncuya batıyorum. Mavi ipimi çektim. Üçünü aynı anda örüyorum. 4 zincir. İpimi doladım. Sarının içine battım. Mavi ipimi çektim. Trabzanımın ilk hareketini yaptım. İkinci hareketini turuncudan altından geçtim. Mavi ipimi çektim ve 3 ilmeği aynı anda örerek yaptım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gidelim. Evet, sıramızın sonunda 4 zincirimizi de yaptık. Şurada yaptığım ilk trabzan tepesine batıyorum ve ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekerek bu ipimi de bırakmış oldum. Şimdi turuncu ipimizle örme işlemini yapacağız. Şöyle turuncu ipimizi öne çekelim. Bir zincirimiz vardı zaten. 2 zincir daha çekiyorum. Toplam 3 tane zincirim olmuş oldu burada. İpimi doluyorum. Şu orta trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle maviyi de arkada parmağınızla tutarsanız daha kolay olur. Kafanız karışmaz. İpimi çekiyorum. İkili trabzan yaptım. Doluyorum tekrar aynı yere, orta trabzana bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Doluyorum ipimi, sonraki trabzanıma bir adet ikili trabzan yapıyorum. Yani burada 3 olan trabzan sayısını 4'e çıkarmış oldum. Ortadaki trabzanıma 2 tane batarak 2 zincir çekiyorum. Sonraki yaprağıma geçiş yapacağım. Maviyi şöyle arkaya alalım. Doladım ipimi. İlk trabzanımın tepesine batacağım ama önce şöyle çıkarmam gerekiyor çünkü biraz altta kalmış. Evet, hemen buna bir tane ikili trabzan yaptım. Doladım. Orta trabzanımın tepesine battım. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım, yan ilmeğime geçtim. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. Maviyi yine arkaya alalım. İpimi doluyorum. Şöyle ilk trabzana Batarak bir adet ikili trabzan yapıyorum. Orta trabzanıma geldim. 2 tane yapıyorum buraya. Şöyle 1, 2, doladım. Diğer ilmeğime bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincirle yana geçiyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. 2 zincirimi de çektim. Şurada ilk yaptığım trabzanın tepesine, yani zincirlerimiz tepesine batıp ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip bunu kenara bırakıyorum. Şimdi şu arkada mavimizde tığımızı geçirdik. Şurada bir zincirimiz vardı zaten. Bir zincir daha çekiyorum. 2 oldu. Bunu kaybetmeden tığımı turuncunun arasından çekiyorum. Ve zincirimi de şöyle turuncunun önüne alıp bir zincir de burada çekiyorum. Toplam 3 zincirim olmuş oldu. Hemen ipimi doladım. Trabzanın tepesine batıp şöyle turuncunun önünden çekiyorum. Trabzanımın ilk hareketini yapıyorum. İkinci hareketini yine ilk sırada yaptığımız gibi ipi turuncunun içinden çekip onların içinden çekiyorum. Arada da 5 tane zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ipimi aldım. Turuncuyu yatırıyorum ki kafam karışmasın. Maviye battım. Mavi trabzanımın tepesine ipimi çektim. İlk hareketimi örüyorum. İkinci hareketim için turuncunun altından geçip ipi alıyorum ve iki tane ilmeğimin içinden geçiyorum. 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Turuncuyu eğdim. İpimi doluyorum. Maviden ipimi geçirdim. İlk hareketimi yaptım ikili trabzanımın. İkinci hareketim için tığımı turuncunun altından dolaştırıp mavi ipimi çekiyorum ve tığımdaki ilmekleri örüyorum. 5 zincirle yine yana geçiyorum. Sıramın sonuna kadar aynı işlemi devam ettiriyorum.
Sıra sonunda 5 zincirimi çektim. Şu ilk trabzanıma batıp ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekerek yine mavi ipimizi kenara bırakıyoruz. Şimdi yine turuncu ipimizi şöyle öne alıyoruz. Mavi ipimiz arkada kalıyor. Bir zincirimizi çekmiştik. Şöyle 2 3 zincire tamamladık burayı. Doluyorum ipimi. Şurada ikinci trabzanımın tepesine batıyorum. Buraya yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Diğerlerine tekli yapıyoruz. Bir tane tekliden kastım yani bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum hemen. 1 2. Maviyi yine arkada tutalım, parmağımızda kafamız karışmasın. İlk trabzanımın tepesine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkinciye iki tane trabzan yapıyorum. Şöyle bir, aynı yere bir daha, 2, 3 ve dördüncünün tepesine birer tane yapıyorum. Şöyle bir tane ikili trabzan, dördüncüye geçtim, ona da bir tane ikili trabzan, iki zincirle yan yaprağıma geçiyorum. Maviyi yine arkaya ittirelim. İlk trabzanımın tepesine battım, bir tane ikili trabzan, doladım, ikinciye iki tane ikili trabzan yapıyorum. 3 ve 4'e de yine birer tane yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Şimdi sıramızın sonuna geldik ama burada mavi ile değil yine turuncuyla devam edeceğiz. Şöyle ilk trabzan tepesine battım, ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra ipimi doladım. Şu son yaptığımız sıradaki beşli trabzanların ortasındaki yani 3. trabzanın tepesine batıyorum. Buraya 7 tane, aynı yere 7 tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle bir yaptım. 2 3 4 5, 6 ve 7 ve 5. yani son trabzanımın tepesine batıp sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Yana geçiyorum. Buranın ilk trabzanına batıp bir sık iğne yapıyorum. İpimi doladım. Orta yani 3. ilmeğimin içine battım. 7 tane daha trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine beşlinin sonundaki 5. trabzanımın tepesine battım. Sık iğne yaptım. 2 zincir. Yandaki yaprağımın ilk trabzanın tepesine battım. Sık iğne. Doladım ipimi. 3. trabzanıma geldim. Buraya da 7 tane ikili trabzan. Daha sonra sonuncu trabzanın tepesine sık iğne yaparak bitireceğim. Kaç oldu? 4, 5, 6 ve 7. Sonuncuya da batıp sık iğnemi yapıyorum. 2 zincirle diğer yaprağıma geçiyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Şöyle son ilmeğime sık iğnemi yaptım. 2 zincir ve şu en başta yaptığım ilmek kaydırmaya batıyorum. Yeniden hop kaçırdım. Pardon. Şöyle 1, 2 zincir yaptım. İlmek kaydırmaya batıyorum. İlmek kaydırıyorum ve bir zincir çekerek bu ipimizi kesiyoruz. Evet, mavi ipimize geçiyoruz. Bir zinciri çekmiştik. Bir zincir daha çekiyorum ve şöyle öne alıyorum. Üçüncü zinciri buradan çekiyoruz. İpimi doladım. Zincirimin dibine şöyle turuncuların önünden Batarak çekiyorum. İlk hareketimi yine burada yaptım. İkinci hareketim için tığımı şu iki turuncu zincirlerin arasından tığımı geçirip örüyorum. Tekrar doladım. Şurada bu sıramızda iki tane trabzanımız olmuştu mavilerden. İkincinin tepesine batıp ilk hareketimi burada örüyorum. İkinci hareketim için şu turuncuların arasından ipi çekiyorum ve örüyorum. Toplam şöyle gördüğünüz gibi 3 tane trabzanımız olmuş oldu. 1, 2, 3 şeklinde ilerliyoruz. Şimdi arkaya geçelim. Bu arkada yaptığımız 5 zincirin üzerine 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Daha sonra öne geçip yine şurada yaptığımız işlemi tekrar ederek sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Şu en arkaya da 5 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra burada ilk trabzanımızın tepesine batıp ilmek kaydırıyoruz. 3 tane zincirle üst sıramıza çıkıyoruz. Şimdi 3 zincirle üst sıramıza geçmiş olduk. İpimi doluyorum. Şu üçlünün ortasındakine batıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum ve aynı battığım yere tekrar batarak 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşe dönüşümü sağlamış oldum. Hemen yanındakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi köşemiz oluşmuş oldu. Şu beşlilere geldik. İpimi doluyorum. Beşlinin ilkine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yani hepsini tek seferde örüyorum. Ve daha sonra şu diğer köşemize kadar, yani şuradakilerin hepsini sık iğne yapıyorum. Bu diğer beşlinin sonuncusuna kadar geliyorum. Sık iğne yaparak şöyle sık iğnelerimiz, burayı da atlıyoruz. Burası da bizim kenarımız.
Devam ediyorum sık iğnelerime. Evet, bu diğer beşlinin sonuncusuna geldim. İpimi doluyorum, batıyorum. Buraya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ve şöyle son üçlüye gelmiş oldum yaprak arasındaki. İpimi doluyorum. İlkine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ortasına geldim. Burada iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer köşemi yapmış oldum. Sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum ve şu arkadaki beşli grubuma geldim. Doluyorum, ilkine bir adet tekli trabzan yapıyorum ve sık iğne ile yine diğer beşlimin sonuna kadar geliyorum. Yani şöyle olmuş oluyor. Köşe, boşluk, köşe, köşe, kenar, köşe şeklinde. Köşeden köşeye arada bir tane böyle çizgimiz var. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Sonuna geldim sıramın. Hemen şu son ilmeğime de bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ve şu zincirlerimin tepesine batarak ilmek kaydırıyorum ve sıramı bitirmiş oldum. Şimdi bu sıramızda da 3 zincir yapalım. Bir üst sırama geçeyim. Her ilmeğime ikili trabzan yapmış olacağım. Şöyle yan ilmeğime battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Kenar boşluğuma geldim. Buraya bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Köşelerimiz bu şekilde 1 1 1. Bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane daha ikili trabzan. Hemen yanına geçiyorum. Yanındakine de bir tane ikili trabzan. Doladım, yanındakine de ikili trabzan. Doladım, ikili trabzan. Doladım, yana ikili trabzan.
Yana ikili trabzan, yana ikili trabzan. Son kez bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi şurada bir dalga var. O yüzden burayı tam kare yapmak için burada 5 tane tekli trabzan yapıyorum. O 5 taneyi nasıl hesaplayacağım? Şimdi şu yapraklarımın arasında sonunda zaten şöyle 3 tane ilmek var. Şöyle yapraklarımı kıvırıyorum. Üçer tanenin sağından solundan bir tane şöyle 5 tane ilmeğime tekli trabzan yapıyorum. Tekrar anlatayım. Şu yaprak arasında kalan üçlü kenar ortasındaki yaprakları kıvırıyorum. Bir sağından bir solundan toplam 5 tanesine tekli trabzan yapıyorum. Şöyle birinci tekli doladım. İkinci tekli doladım. 3 doladım, 4, son kez 5. 5 taneden sonra yine ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde sıramızı bitiriyoruz. Her kenarda bu 5 tane tekli trabzanı yapıyoruz. Geri kalan hepsi tek tane ikili trabzan. Evet, son sırama geldim. Trabzanımın tepesine batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum ve motifimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok çok güzel bir motif ama çok çok da oyalayıcı. Yani seviyorsanız her türlü başına oturur yaparsınız ama tabii diğer motifler kadar kolay böyle çabuk çabuk biten bir şey değil. Çok motif <laughs> gerektiren bir projeniz varsa daha kolay motifleri seçebilirsiniz. Ama tabii bunun adı bir hırka olsun, bir çanta olsun. Çok dikkat çekici, çok güzel gözükür. Bu şekilde hemen daha ince bir tığımızla da şu arkadaki iplerini saklayarak keselim. Şöyle 5'ini de içinden geçireyim bunu. Evet. Şu maviyi de yine şöyle önden gözükmeyecek şekilde aralardan çekelim. Bunu zaten yürütmüştük. Bu en başına da şöyle iyice çekip saklayalım sarı ipimizi.
Şöyle önden gözükmeyecek şekilde rastgele geçiriyorum. Hiçbir kriterimiz yok. Evet, yeterli olduğunu düşünüyorum. Uçlarını da şöyle keselim. Arkasında temiz bir görüntü olmuş olsun. Turuncu çok inat etti. Yine bir parçası orada kalmış. Onu da artık orada şöyle dibinden keseceğim sadece. Evet. Bu son bitiş ipimizi de çekelim. O kalmış. Evet, yeterli. Onu da hemen şöyle keselim. Tamamdır. İşte motifimiz hazır ve nazır. Yapan herkese kolay gelsin diyorum. Yorumlarda takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Olabildiğince hızlı şekilde cevaplamaya çalışıyoruz. Instagram hesabımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Buradan da abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz de tabii ki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizimle kalın. Diğer tarifler için de beklemede kalın. Hoşça kalın.